Türk Ralli Camiasının değerli ismi Fayman İnce'yi kaybettik. Türk motorsporları tarihinin unutulmaz isimlerinden rallikros ve tırmanma etaplarının sevilen ismi Fayman İnce yaşamını yitirdi. 1990'lı yıllarda direksiyon başındaki cesareti, sakinliği ve beyefendi duruşuyla kısa sürede hem rakiplerinin hem de izleyicilerin gönlünde taht kuran Fayman İnce, ardında örnek bir sporcu kişiliği ve dostluklarla dolu bir miras bıraktı. 1994-1999 yılları arasında aktif olarak rallycross, tırmanma, otokros ve zaman zaman da ralli yarışlarında mücadele eden İnce, kullandığı güçlü otomobillerle her zaman dikkatleri üzerine çekti. Sadece hızıyla değil, pistteki centilmenliğiyle de hatırlanan Fayman İnce, sayısız podyum başarısına imza atarak dönemin efsane isimleri arasında yerini aldı. O, Türk otomobil sporlarının hem usta elleriyle hem de büyük kalbiyle tanınan bir figürüydü. Eski sanayinin Fayman Ustası, direksiyonun ardında olduğu kadar insan ilişkilerinde de usta biriydi. Her yarışta, her sohbet arasında herkesin ağabeyi, dostu, rehberi oldu. Bugün direksiyonlar biraz daha sessiz, garajlar biraz daha hüzünlü. Fayman İnce'yi yalnızca bir yarışçı olarak değil, iyi bir insan, örnek bir karakter ve ralli camiasının sevilen yüzü olarak hatırlayacağız. Motorsporları ailesi olarak kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve tüm spor camiasına başsağlığı diliyoruz. Ruhun şad olsun Fayman İnce. Etaplar artık senin anılarınla yankılanacak.
Mehmet Fayman İnce ise yarışın kategori 2'deki iddialı sürücülerinden. Yarış öncesi onun da düşüncelerini öğreniyoruz.
Bu yarışta amacımız ilk ikiye girmek. Şu anda rakip olarak Burak Sohtorik en yakın rakibimiz o. Ondan kıyasıya mücadele edeceğiz. Ondan sonra yarışın sonunda finale çıkmayı hedefliyoruz. Finalde tabii Ankara'dan, İzmir'den, diğer şehirlerden finalistler gelecek. Hep beraber burada Türkiye Şampiyonluğu için yarışacağız.
Kategori 2'nin startı da bayrakla veriliyor. 9 numaralı beyaz Mitsubishi Galant ile Burak Sohtorik bir anda öne çıkmak istiyor. Ancak Fayman İnce start sıralamasındaki avantajını kullanarak Burak Sohtorik'i engelliyor. Toprağa bütün sürücüler birbirine yakın giriyor. Alfa Romeo'su ile Mustafa Ali Beşoğlu Burak Sohtarik'e dokunuyor. Aynı anda Fayman İnce otomobilin kontrolünü kaybeder gibi oluyor ve o anda Burak Sohtorik atak yapmayı deneyince eskorta çarpıyor. Bu darbe adeta Fayman İnce'nin işine yarıyor ve dönen eskort liderliğini koruyor. İlk andan itibaren yarışçılar son derece hırslı ve bir o kadar da hızlılar. Özellikle Fayman İnce çok hızlı. Ford Escort sürücüsü tüm yeteneğini sergiliyor.
Ford Escort da gerçekten mükemmel bir yarış otomobili. Dört tekerlekten çekişli otomobil en son teknolojinin ürünü. Sağ tarafından aldığı darbe ise gücünü etkilemiyor. Fayman İnce arayı toprakta da açıyor. Ford Escort yan kaymaya meyilli bir otomobil. Bu beyaz Escort'un sponsoru da White Westinghouse. Fayman İnce de Escort'un kaymasını engellemiyor. Böylece seyircilere güzel görüntüler sunuyor. Özellikle topraktan asfalta geçilen bu bölüm seyircilerin ilgisini çekiyor. Asfalta taşan toprak kaygan bir zemin oluşturuyor. Yarış sonrası klasmana giren sürücülerin görüşlerini alıyoruz.
Yarış çok çekişmeli geçti. Burak Sohtarik'le ikimiz bayağı çekiştik. Ufak da bir kaza yaptık. Ben çok rahat bir birincilik aldım. Bundan dolayı mutluyum. Sponsorlarıma buradan teşekkür ediyorum.
4 iddialı pilot ve 4 süper otomobil kategori 2 finalinde karşı karşıya. Lançalı Cem Hakko mükemmel bir start aldı. Hemen arkasında Burak Sohtorik, Oğuz Gürsel ve Fayman İnce vardı. İlk virajda Cem Hakko'yu yakalayan Burak Sohtorik'in darbesiyle iki otomobil birden iki tekerleği üzerinde kalkıyordu. Cem Hakko düzelirken Burak Sohtorik yan devriliyordu. Aradan sıyrılan Oğuz Gürsel bir anda dördüncülükten liderliğe yükseldi. Fayman İnce de otomobillerin etrafından dolaşıp ikinciliğe çıkıyordu. Daha sonra lancasını çalıştıran Cem Hakko yarışa devam etti ancak bir hayli zaman kaybı vardı. White Westinghouse desteğiyle yarışan Fayman İnce de Oğuz Gürsel'in peşini bırakmıyordu. Üçüncü durumdaki Cem Hakko, Sebring'de yaptığı 37.75'lik zamanla pist rekorunu kırmıştı. Artık son tur geçiliyordu. Oğuz Gürsel liderliği korumayı başarırken Cem Hakko da Fayman İnce'yi yakalıyordu. Ancak Fayman karşı atakla son anda ikinciliği kurtardı. Burak Sohtorik turları tamamlamak amacıyla finişe doğru gidiyordu. Oğuz Gürsel büyük bir sürpriz yaparak kategori 2 Türkiye şampiyonluğunu kazanıyordu. Fayman İnce ikinci, Cem Hakko üçüncü olarak finiş noktasını geçtiler. 1995 Türkiye Rally Cross Şampiyonası Kazan Rally Cross finaliyle sonuçlanmış oldu. Kategori 1'de Opel Motorsport'tan Süleyman Atay, kategori 2'de ise The Marmara'dan Oğuz Gürsel Türkiye şampiyonluğunu kazandılar. Bundan tam 12 yıl önce yine Kazan Rally Cross parkurunda Türkiye Rally Cross şampiyonluğunu kazanan Oğuz Gürsel 12 yıl sonra üstelik 64 yaşındayken ikinci kez Türkiye şampiyonu oldu. Kupasını alkışlar arasında Federasyon Başkanı Oyman Atabay'dan alan Oğuz Gürsel, tarih tekerrürden ibarettir sözünün doğruluğunu gösterdi ve 12 yıl sonra aynı parkurda şampiyon oldu.
Günün son yarışı kategori 3 finalindeydi. 4 adet Cosworth'un yarıştığı finalde Fayman İnce iyi bir start alarak liderliğe yerleşti. İlk viraja kadar Fayman'ı sıkıştıran Vedat Diker'in turbosu arızalanınca ikinciliğe Ford Escort Cosworth'lü Oğuz Bozkurt yerleşti.
6 tur boyunca liderliğini koruyan Fayman İnce birinciliğin sahibi olurken Oğuz Bozkurt ikinciliği, Vedat Diker üçüncülüğü ve Oğuz Gürsel dördüncülüğü kazandı. İşte 1996'nın Rallycross birincileri. Kategori 1 Burak Sohtorik, Kategori 2 Ali Ersin, Kategori 3 Fayman İnce.
Şimdi bu yarış çok bozuk bir parkur. Daha evvelden bu parkurda yarış ettik ama bu kadar bozuk değildi. Yani jungle ormanlarının içi gibi. İnanılmaz bozuk. Kuru yerlerde ondüle. Yani arabayı kırmamak işten değil. Onun için yavaş yavaş bir sıralama turu yaptık. Antrenman yaptık. Sıralama turları yapacağız şimdi. Önde kalkmaya çalışacağım. Yani en iyi seeding'e atmaya çalışacağım. Önde kalkarsam da işte herhalde Oğuz Bey bana yakın gelecek ya da beni geçecek. Yan yana kalkacağız tahmin ediyorum. Artık kim öne geçerse kimse kimseyi geçemez bir daha.
Zor bir yarış olacak galiba.
Zor bir yarış olacak. Manisa'da da şanssızlık oldu çünkü bayrak diken arkadaşlar, organizasyondakiler taşa sarıp taşı 25 santim asfaltın içine koymuşlar. Tam da trajektörümün içindeydi. Hızlı da geliyordum. Bir metre kala gördüğüm için çarptık, lastik patladı. Devam ettik, kopardık, kaldık.
Artık yarış için tüm hazırlıklar tamam ve geriye doğru sayım başlıyor. Hakemlerse tüm ciddiyetleriyle görev başındalar. Sırada günün en kalabalık ve bir o kadar çekişmeli yarışı var. 4 otomobilden 3'ü 4 tekerlekten çekişti. İyi bir çıkış yapan Fayman İnce lider. Tansel Üründül ikinci, Mehmet Emin Çevik üçüncü, Oğuz Gürsel dördüncü sırada. Fayman İnce hemen arayı açıyor. Tansel Üründül ikinciliğe razı. Oğuz Gürsel ise ön sıralara çıkma çabasında. White Westinghouse ve Kickers destekli Escort Cosworth'le yarışan Fayman İnce, Inta renklerindeki Tansel Üründül'ün kullandığı Lancia'nın önünde hala lider. Mehmet Emin Çevik 3. Oğuz Gürsel 4. sırada. Yılların deney ve birikimi Fayman İnce'yi birinciliğe doğru adım adım taşıyor. İstanbul Motorsporları Kulübü tarafından organize edilen sezonun ilk rallycross'unda fazla bir katılımcı olmamasına karşın organizasyon iyi, seyirci ise beklenilenden çok. Yarış başladığı şekilde devam ediyor.
Son turdaki atakta Oğuz Gürsel'e üçüncülüğü getiremeyince yarış başladığı gibi sona erdi. Kategori 3 sonuçları. 1. Feyman İnce, 2. Tansel Üründül, 3. Mehmet Emin Çevik, 4. Oğuz Gürsel.